Ne oldu? Gidiyor muyuz?
Hayır.
Ee, niye geldin?
Meraktan.
Niye?
Nasıl bir aşk yaşadın ki intikam ateşi yıllardır sönmedi. Bütün hayatını kendi kendine uydurduğun bir intikam hikayesi peşinde harcarken hiç mi pişman olmadın?
Bunu mu konuşacağız?
Yapacak başka işin mi var?
Her zaman vardır.
Şu an olduğunu sanmıyorum. Ayrıca konuyu değiştirmen de bana pişman olduğunu gösteriyor. Sonuçta en büyük düşmanından yardım dilenecek hale geldin.
Pişmanlık mı? Hayatımın hiçbir noktasında yaptığım hiçbir işin bir dakikasında bile pişmanlık duymadım. Ben kendi halinde yaşamaya çalışan bir adamdım sadece. Beni bu hale onlar getirdi.
Sürekli başkalarını suçlamak bir sürü hastalığın habercisi. Biliyor musun?
Sen olsan suçlamaz mısın?
Ne olsam.
Serdar'a nasıl baktığını gördüm. Mesela gözünün önünde Serdar'ı vursalar.
Yine konuyu değiştirdin.
<laughs> Akıllıca.
Neymiş akıllıcı olan?
Konuyu değiştirdin diyerek konuyu değiştirmek. Serdar'a aşık olduğunu anlamak için istihbaratçı bile olmaya gerek yok. Neden sustun? Ses tonundan bile anlaşılacağını düşünüyorsun değil mi? Ama bence doğru seçim. Serdar çok akıllı bir adam. Cesur da. Hı? Cevap sırası şimdi sende. Gözünün önünde alçağın biri Serdar'ı vursaydı, sen bunun intikamını almak için hayatını harcamaz mıydın? Ben cevabımı aldım.
Güzel. Şimdi sıra benim sorumda.
Serdar'ın babası nerede?
Bunu da mı bildim?
Serdar'ın babasına ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Serdar'a da söyledim. Zamanı geldiğinde onu bulacak. Sana bu konuyla ilgili daha fazla bir şey söylemeyeceğim. Maalesef sevdiğin adama ölü sandığı babasıyla ilgili bilmediği bir şey söyleyemeyeceksin.